Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Jett ile gerçekten iyi bir performans sergilediğimi düşünüyorum. Kafam rahattı, makaramdaydım ama takım arkadaşlarım ne yazık ki bu havayı bozmak için ellerinden geleni yaptı. Bir noktadan sonra hepsi birden adeta bana düşman kesildi ve küfür etmeye başladılar. Bu davranışlarının nedenini cidden merak ediyorum. Videoyu izledikten sonra sizce neden böyle yaptılar? Yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka paylaşın. Umarım bu video o takım arkadaşlarımın da karşısına çıkar ve büyümeleri gerektiklerinin farkına varırlar. Neyse, çok uzatmadan sizi video ile baş başa bırakıyorum. Video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın lütfen. İyi seyirler. Entry bana kaldı. Umarım yardım ederler ve flash yok takımda, ne güzel. Entry aldığım sefer takımda flash yok. Tek başıma site mı açmaya çalışacağım bakalım. Görüş var Allah'tan. İki tane görüşçü var. Oman'ı da kör atar gireriz ya. Sentinel'ımız da var.
F duyan hadi lan.
Geldim geldim.
Yakınlık başlıyor, yakınlık başlıyor.
İleriyi tarıyor.
Jet. Jet drone oynasana Jet.
Drone gönderiliyor.
Yanlış klik attım anasını.
Takipteyim.
Göze geldi. Bir düşman kaldı.
altmış lan vur şunu.
Tacı indi.
altmış lira.
Neydi atmıştım en son?
Nereden? Ya senin. Burada burada neyse iki ve bir. Ee, yine A yapalım.
Tamam abi.
Abim. Gel A'ya abim.
Nereye gitti? Bekle, bekle Jet, bekle.
Görüş kısıtlanıyor.
Kanka böyle bir deş yok ama ya.
Stack burası stack ama. üç gördüm.
Yük kalmadı.
Göklerde kartal gibiydim deşi.
Dön ya, burası beş oldu.
Keşke bir de oynasaydık. İki tane silah verdik. Bizimkilerin vandalı varmış. Hadi ben Spectre verdim. Bunlar vandal verirse kötü olur.
Bekle.
Seni bulacağım.
Bekledi.
seksen vandal aldı.
Oo. Vandalı da aldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka. Adamlar klasik yaran da Allah. Jet bekle diyoruz oğlum, ne yapıyorsun sen?
Bekle dedi mi? Duymadım ki ama.
Bekle diyoruz, inadına deş atıyorsun sadece.
Dolduruyorum.
Ya neyin adına yapacağım?
Oğlum adam sana deş atma dedi an deş attın amına.
Duymadım. Duymamış olabilirim. Allah Allah.
Tamam bir dakika şu oyun ihtimali mi sen ya?
Hadi ben deş atıp ölmüşüm. Siz vandalları verdiniz. O ne olacak?
Lan oyunda lan oyunda Sova var, Sova Sova. Bronzsuz bronzsuz
Ya hemen bir toksikleme
Kanka sen de tartışıyorsun ya.
saydan mı
şeyindesiniz ya. Muteleyeceğim ha. Bak devam ederseniz mute.
Tamam sahip.
Dolduruyorum.
Göze geldi. Görüş kısıtlanıyor. Spike ortada düştü.
Evet bak.
Main'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
N T. Hadi Phantom çekeceğim. Jet'te Phantom. Hmm, B mi gitsek? Ama ben B'yi sevmiyorum ya. A bana daha basit geliyor. Cypher'lar da A'ya kuruluyor. Traplerini kırıp oynamamız lazım.
Spike'ı da mı yanımıza alsak acaba?
So Sova oku at, smoke'ların üstüne.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sobe, ultim hazır. Görüş kısıtlanıyor. Spike aldım.
Ay. Olur olur.
B yapalım ya.
Kanka B'yi yapamayız. Vol yok.
Yavaş oynayalım ulti oyuncu.
İki öncüyüz zaten. B'de yapamayız. A'nın retake'ini alırız çok rahat. İki tane oyuncu var.
Tamam bir de yavaş oynayalım.
Ne bağırıyorsun oğlum sen? Buraya bak sen.
Bakıyorum, bakıyorum.
Bıçaklandı.
Yakın yok oyna yakın.
Bekle, solunu smoklayacağım. Solunu smokladım, önün, önün açık.
Spike al gelsene. Spike al gelsene.
Görüş kısıtlanıyor.
Bana salsan.
Yerde kal.
Bir can kanka.
Dikkat dikkat.
B iki can.
Art. Nice.
Helal.
Kanka arta çift yürüyün şuraya kadar. Arta görüş atayım, vurun onu.
Flash atayım ben de.
Ben de adam vurayım.
Full kör edeceğim onu. At görüşü. Solunu smokladım Jett. B açılabilir.
Nice. Vurdum var, bekle.
İyi uykular.
Bu ne yapıyor ya?
Spike yerinde.
<laughs> Nereden gördün kardeşim? Şuna hile yazsanız da, Jett hile yazsanız da. Tribe girsinler.
Ne yazalım amına?
Tertemiz.
Nereden gördün diyor ya, hile yazsanız da, görme hilesi var deyin.
Tamam abla. Tamam abla.
Sen yazamıyor musun? Elin yok mu?
Yay gibi sıkı duracak. Savaş bunu gerek.
Ya bir hile asla hileyim demez.
Kanka sen ilgi meraklısın bir tık ya. Yapma böyle şeyler.
Ya bir gidin ya. Üf, hileyim de.
Yaşının küçük olduğunu düşünüyorum.
Hileyim. Hiç, hiç var ya, canlılık yok takımda. Ölüler ya.
Kanka sola.
Şimdi eğlenme sırası. Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Acıdı mı?
Smoke'ları düşeceğim bir de.
Ellere düş, hadi dillere düş.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Nice. Şimdi var ya, Twitter'da bir sınav konuları döner. Şu soru neydi ya öyle? Şu soru neydi? Türkçe sorularının benzerlik seviyesi falan.
Şşş. Şıklardaki yedi farkı bulun.
Birini buldum. Görüş kısıtlanıyor.
Her yıl aynı muhabbet. Türkçe şıkları aynıdır.
Zor atayım, korusana beni.
Uç bakalım.
Koruyun arkadaşımı.
Arkadaşım.
Double door'dan atladı biri.
Koruyun arkadaşımı.
Bak Jett side'da oyna artık.
Sağlıyorum.
Ah be. Art.
Orada, orada.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Ayakta kalan son.
Güzel.
Tamam bağırma bu oğlum.
Oğlum harbi sakin ol biraz.
Değil mi?
Ha. Nasıl ama arkadaşının beyni nasıl çalıştı? beş bin I Q gördün mü?
Tek
Özür dilerim ya. Y K S'den çıktım daha yeni.
Ha, ben L G S'ye girdim.
Bir şey diyeyim mi bu arada? Bak şakasız rahat elli bine falan gireceğim.
Sondan mı peki?
Yok lan direkt elli bin.
Diğer dolar bekle, diğer dolar bekle.
Ay. Sola bir can.
Adam yakına geldi.
Spike
Clove'a bak.
Anlamayın da siz çok kötü konuşuyorsunuz ya.
beş ultileri var.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Clove fena özgüvene geldi.
Spike'ı aldım.
Aha.
Aa duydum.
Enti.
Zaferi alıp eve dönelim.
Ne kadar da bonkör bir entry'yim. İsteyin atayım ulti oyuncu.
Sova kardeşimizi atabilirsin.
Durma beklesene, ben koru.
Spike ee? Spike arkada.
Oğlum, Spike'ı niye almıyorsunuz? Harbi de oraya atan o çocuğu kim o Spike'ı? Info verin, ikisi de adamı.
Gekko'yu da gördüm.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tam üçü de City'de kanka burada.
A'ya geliyorlar. B kursana.
Ben ne, ne yapayım ya?
B B. Bu ulti neydi? Raze yokluğa ulti bastı.
yüz kırk Sage.
Heaven'da.
Canavar geliyor.
Ayakta kalan son
Ah be. İkisi de. Sağda ikisi de.
Sage'in armoru yok.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan. Bak kankuşu gördü. Kankuşa vurmak yerine gitti adama vurdu.
Spike'ı alın oğlum ya. Atmayın şu Spike'ı. Yeter, taşımayacağım ben. Taşıyayım biraz siz.
Yürüyün aslanlar.
Jett backside'da Q'da şa- Bak adamı kör edeceğim, vur sonra vur.
Aa! İğrenç. Oraya deş atmayacaktım. Default'u atacaktım.
A'da düştü.
Gel B'ye dönelim, ultim var, alırız Spike'ı gel.
İkisinin de aynı yerde olması iyi bir şey mi? Bence değil.
Ben fake T P atacağım, bekle.
Bir düşman kaldı.
Heaven, heaven, heaven. Aa, trap atmamış. Atmış ya, öf. üç side.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Let's go.
İş kafada bitiyor.
Clove da pushlamıştı Flowers'ı.
Bir düşman kaldı.
Üç. Ah.
Sen gelsene.
Neyse ne. Ah.
Ya. Ses vermedim ki, niye bekliyor bu? Ses vermedim, bir şey yapmadım, bekliyor.
Hadi.
B var.
Sova A F K.
Yok yok deli.
Spike yerleştirildi.
Düşman yerde.
Yakın yakın.
seksen vurdum seksen. seksen.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Attığı smoke'a bak.
Sesine kadar
O Yasiye, Asiye.
Amına koyayım yerim pizza Napoli. Spor yok polisten kaçıp yakıyorum kalori. Yanımda
Anlıyorum.
Tamam aptal.
Biggie Baboli, içindeyiz barıyor. Döndüreyim follow me.
Biggie Baba derken benden bahsediyor bu arada.
Bu şarkılar ne kanka ya? Go, bır, karı, paralar bizde. En çok karı bende var.
Jet O P çekmeyi düşünüyor musun dostum?
Oh wow. Attım göttüm gittim.
Art koştu. Smoke lazım.
Tam kafadan. Ultim hazır. Gözleri. Eğil.
Main'dedir.
Main var.
Üç.
Main giriyor.
Ben girecek main'e.
Döndü döndü, tam dön.
Giriyor giriyor sayda evet.
Beklen görüşüm var.
At.
Kanka B döndüler diye duydum ya.
Hayır A'da.
Hayır main de ya.
Ben döndüm B'ye.
Mid.
Son otuz saniye.
Oğlum adam art gir.
Elimle koymuş gibi biliyorum.
Ya dalga mı geçiyorsun sen kızım ya? Mısın oğlum sen?
Ne diyorsun ya? Hani muhatapa mı alacağım? Niye bana küfür ediyor?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Kudurmuş. Çocuğu hem taşıyoruz hem küfür yiyoruz ya.
Tam bir engelli ha.
Size lazım mıydı?
Engel.
Aa, bir de beni öldürüyor.
Buna fazla ilgi vermişler ha.
Bak bak bak. Bunlar pire. Ne oldu, kudurdunuz mu?
Buna kudurduk.
Sizden iyi olduğum için kudurdunuz mu? Ne oldu?
Ya sen kimsin benden ne olacak?
Evet kudurduk.
Aa, muteledim ben bunları.
Doğum yirmi yedi level.
Da takılıyor.
Bir şey yapmadım. Trollüyorlar. Trollemeye başladılar. İçerlediler herhalde. Ellere düş. Hadi dillere düş. Na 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 na. Bak Omen, Fade ve Sova trollüyor. Bunlar üç pire olabilir.
Yerde kal. Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike yerleştirildi.
Dostlarımı yok edemezsiniz. İş kafada bitiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş kısıtlanıyor.
Ya. Gekko da yüz. yüz. Duvardan yemiştim. Neyse ben ulti oynayayım. Agresif alayım ya ultiyle.
Nerede?
Nerede bunlar?
Spike A'da düştü.
Ah be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu maç bir kırka gideriz. dokuz dokuz. Uzatmaya gitse falan.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike yerleştirildi.
Görüş kısıtlanıyor.
A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Tam kafadan.
Şimdi bu önümde ölen diyordur ki benle niye piklemiyorsun? Altımızda slow var.
Size lazım mıydı?
Kesin var ya benle niye piklemedin diye ağlıyordur. Bunların ben ciğerini biliyorum.
Yenisi var.
Muteledim hepsini. Bir açalım mı ne diyorlar bakalım.
Spa.
Evet.
Göze geldin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Kafanda değildi.
Hadi vur onu. Kaçtı. Süre yok. Ay ay. Senin daha iyi oynamanı kabullenemiyorlar ya gururlarına yediremediler. Bence de. Çünkü hiçbir şey yapmadım. Nerede bana sövmeye başladılar? Mid'de. Yok. İlk turda da zaten bir gergindi. İlk turda da bir gergindi. Baktı vuruyorum konuşamadı. Sonra bir oyunun ortalarında mid'de diye info verdim. Sonra adamı öldü. Doğru info da verdim. Ondan sonra iyice kudurmaya başladılar. Bir de info da vermemi istemiyorlar herhalde.
Göze geldin. Görüş kısıtlanıyor.
Konuşamazsın. Konuşmaya hakkın yok. Benden daha iyi misin diyor. on beş vurmuş, otuz vurmuşum, kabullenemiyor.
Hala bekliyorum.
Spike yerleştirildi.
Öyle bir ittiriyor ki adamlar bizi.
Ayakta kalan son oyun. Son sayı.
Boş yapmayın. Siz savaşmaya bakın, gerisi gelir.
Ben bunu kaybederim. Kaybederim. Diğer maçı yine kazanırım. Siz hep burada kalacaksınız. Şunları metinden de susturacağım ya. Bilerek trollüyorlar. Kaybet karı diyor. Aynen kanka.
Bakın şimdi.
Spike yerleştirildi.
Bıçaklandı.
Lan.
altmış beş. Alamazlar ki eli.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende. Dostlarımı yok edemezsiniz.
G G ya, yapacak bir şey yok.
Kaçış yok.
Yani Allah'tan on üç kesti. yedi entry almışım. üç kişi trollede kazanamadık.